Merhaba arkadaşlar. Yeni konumuz polinomlar. Bu videomuzda sizlere polinom kavramını anlatmaya çalışacağım. İlk olarak kitabımızdan, ders kitabımızdan aldığım bir örnek var. Bu örnekle başlamak istiyorum. Örneğimizde neler diyor bir bakalım. Dikdörtgen ve karelerden oluşan yandaki şekil üzerinde dikdörtgen ve karelerin kenar uzunlukları verilmiştir. Bu parçaların birleşmesiyle oluşacak dikdörtgenin alanını cebirsel olarak ifade ediniz demiş. Bir bakalım, şeklimizi inceleyelim. Şimdi burada ilk olarak büyük bir karemiz var. Her bir kenar uzunluğu x olarak verilmiş. Burada bir dikdörtgenimiz var. Bu dikdörtgenin kısa kenarı 1, uzun kenarı yukarıdaki kareyle aynı olduğu için bu da x'tir. 1 ve kısa kenarı 1, uzun kenarı x olan burada 1, 2 ve şu yukarıdakilere bakarsanız 1, 2, 3, 4, 5 tane dikdörtgenimiz var. Burada kareler var. Bu karelerin de dikdörtgenin kısa kenarıyla karenin kenarı eşit uzunlukta, yani 1 birim. Bunlar da 1 birim. 6 tane de karemiz var. Şimdi neler var bir daha tekrar edelim. Bir tane bir kenarı x birim olan büyük karemiz var. 6 tane bir kenarı 1 birim olan küçük karemiz var. 5 tane de kısa kenarı 1 birim, uzun kenarı x birim olan dikdörtgenlerimiz var. Şimdi bizden istenen bu dikdörtgenin bunların birleşmesiyle oluşacak şu büyük dikdörtgenin alanı. Şimdi bunları birleştirdiğimizde oluşacak dikdörtgenin alanı nedir? Bunların ayrı ayrı alanları toplamına eşit olacak. Büyük karenin alanından başlarsak, şimdi bir karenin alanını nasıl buluyorduk? A kare, yani şöyle söyleyeyim. Şurada bir karemiz var. Her bir kenarı A birim olsun. Bunun alanını A kare ile buluyorduk. O zaman büyük karemizin alanı x kare olacak. Artı, buna ne ekleyeceğim ben? 6 tane dikdörtgen var bakın. Bu dikdörtgenlerin her birinin alanı birbirine eşittir. Bir tanesinin alanına bakalım. Bir dikdörtgenin alanını hatırlayalım. Neydi? Kısa kenarı A, uzun kenarına B dersem A çarpı B'den, yani kısa kenar çarpı uzun kenardan buluyorduk biz dikdörtgenin alanını. O zaman burada kısa kenarımız 1, uzun kenarımız x olduğuna göre bunların alanı, her birinin alanı 1 çarpı x'ten x birim olacak. Bu ne demek? 5 tane olduğu için 5 tane x demek. Artı bir de ne eklemem gerekiyor? Kareler var bakın, küçük kareler var. Bu karelerin alanları. Bir kenarı bir birim olduğu için yine ilk Kuralımızdan bir karenin alanı kenarın karesidir. Yani 1'in karesidir. O zaman 1'in karesinden 1 olacak. Buraya da artı artı 1 ekleyeceğim ama kaç tane karem var? Kaç tane karem var? 6 tane karem var. O zaman 6 çarpı 1'den 6 eklemem gerekiyor. Dikkat ederseniz şöyle bir ifade. İkinci dereceden, bu dereceyi zaten ilerleyen, yani bu dersimizde göstereceğim. Şu x kare ikinci derecedendir. İkinci dereceden bir polinom elde ettim. Buradaki ifade bir polinom belirtir. Bu da aslında polinoma çok güzel bir örnek. Bu verilen şekillerin birleşiminden oluşan dikdörtgenin alanı bize bir polinom örneği olarak karşımıza çıktı. Şimdi örnek ilk başta tanımımızı yapalım. Polinom tanımını, sonra da örneklerimize geçelim. Evet, polinom kavramı. X bir değişken, n bir doğal sayı, A0, A1, A2, A3, AN'e kadar bunlar da birer gerçek sayı olmak üzere şuradaki ifade Px eşittir AN çarpı x üzeri n. AN artı AN eksi 1 çarpı x üzeri n eksi 1 artı nokta nokta devam ediyor. Nereye kadar bakın? A0'a kadar. A0'ın yanında da aslında x üzeri 0 var ama x üzeri 0 nedir? X üzeri 0 1'e eşittir. O yüzden bunu yazmayız buraya. Bu şekilde bu biçimdeki ifadelere gerçek katsayılı ve bir değişkenli polinom, çok terimli de denilebiliyor. Polinomun Türkçe karşılığı çok terimli adı verilir. Burada x değişkenine bağlı polinomlar px, qx, rx gibi ifadelerle gösterilir. Bazen karşımıza şöyle ifadeler de gelecek. P, x virgül y. Bu tarz ifadelerde iki tane değişkeni olan ifadeler de gelecek. Bunlar da yine birer polinomdur. Bunlarla ilgili karşımıza soru çıktıkça çözeceğiz. Gerçek katsayı denmesinin sebebi buradaki AN, AN-1, A2, A1, A0. Bunlara biz katsayı diyoruz. Polinomun katsayıları. Biz bunlara yukarıda tanımda ne dedik? Birer gerçek sayı dediğimiz için gerçek katsayılı ve bir değişkenli polinom. Bu x sadece x olduğunda bir değişkenli polinom. Eğer iki tane olursa, yani x virgül y olursa buna da iki değişkenli polinom diyeceğiz.
Hemen örneğimize geçelim. Bu tanımdaki uzun ifadeye, şuradaki uzun ifadeye çok takılmayın. Örneklerde daha net anlayacağız. Burada çok fazla bilinmeyen olduğu için herkesin kafasının karışması çok normaldir. Hemen örneğe geçiyorum. Örnek 1. Aşağıdaki ifadelerin hangileri polinomdur? Şimdi bu soruyu yapabilmek için mutlaka hemen geri döneceğim yukarıya ve tanıma bakacağım. Tanımdaki şeyler önemli. X bir değişken, N bir doğal sayı. Bunu unutmayacağız. N bir doğal sayı. Peki bu N nedir? A'nın alt indisi, yani altında yazan sayı ve X'in üstünde yazan kuvvet. Bize sorularda A'nın A1, A2, A3 diye verilmeyecek. Bunlar birer sayı olarak verilecek. O yüzden bize dikkat etmemiz gereken X'in kuvveti. X'in kuvveti önemli. X'in kuvvetinin doğal sayı olması gerekiyormuş. Ve X'in önündeki, X'lerin önündeki sayıların da gerçek sayı olması gerekiyormuş. Bunun polinom olabilmesi için. Bakıyorum şimdi. Bu ifadelerden hangileri polinomdur demiş. A şıkkı Px eşittir 2x küp. 2 bir gerçek sayıdır. X küpün üstündeki 3 de bir doğal sayıdır. Bu sağlıyor. Eksi 6 çarpı x üzeri 4. Bu da sağlıyor. Eksi x eksi 1. Genel olarak şöyle bir baktığımızda bunun kuvvetlerinin hepsi doğal sayıdır. Katsayıların hepsi gerçek sayıdır. O zaman bu ifade bir polinomdur. Yani A şıkkı sağladı. B şıkkına bakarsak Qx eşittir x küp demiş. Eksi 3 bölü x eksi 4x kare. Bunda x küpte ve 4x karede bir sıkıntı yok. Ama eksi 3 bölü x'e bakacağım. Bunu ayrıntılı şurada inceleyelim. Eksi 3 bölü x. Bu ne demektir? Ben bunu eksi 3 çarpı x üzeri eksi 1 diye, yani alttaki x'i yukarıya x üzeri eksi 1 olarak geçirebilirim. Bu x'in kuvveti artı 1'dir. Yukarı geldiğinde eksi 1 olacak. Eksi 3 x üzeri eksi 1. Peki bunun kuvveti eksi 1 bir doğal sayı mıdır? Eksi 1 doğal sayı değildir. O zaman bu da bir polinom olamaz. Yani B şıkkı polinom değildir. C şıkkında Rx ifadesi rasyonel olarak verilmiş. Bu şekilde de bir polinom olamaz. Buna da polinom değildir diyeceğiz. Payda da x'e bağlı bir ifade olmaması gerekiyordu.
D şıkkına bakalım. D şıkkında x kare var, kök 3x var ve artı 6 var. X karede ve artı 6'da bir sıkıntı yok. Sıkıntımız şurada kök 3x. Eğer karekök 3 çarpı x şeklinde olsaydı x'in kuvveti artı 1 olacağı için sağlardı. Ama burada karekökün içerisinde hem 3 hem x var. Yani ikisi de kökün içerisinde. Ben kök içerisindeki x'i dışarıya nasıl çıkarıyordum? X üzeri 1 bölü 2 olarak çıkarıyordum. Hatırlayın bunu. Bunun kuvveti 1'di. Bu da karekök olduğu için burası 2 var kabul ediyorduk. 1 bölü 2 oluyordu. 1 bölü 2 bir doğal sayı mıdır? Hayır, doğal sayı değildir. O zaman bu da polinom olamaz. E şıkkına baktığımızda 3. Nx eşittir 3 demiş. Peki x nerede? Aslında burada x üzeri 0 var diye düşüneceğiz. Yani x üzeri 0 1'e eşit olduğu için buraya yazılmamış ve 0 da bir doğal sayıdır. Daha sonra biz bunu göreceğiz. Nx eşittir 3 sabit polinomdur. Bunun ayrıyetten bir dersini anlatacağım. Yani E şıkkındaki de polinomdur. Burada gördüğümüz gibi A ve E şıkkı polinom, B, C, D şıkları polinom değildir. Diğer sorumuzla devam edelim. İkinci örneğimiz, aşağıda verilen çok terimlerden kaç tanesi polinomdur? Bu da birinci örneğe çok benzer bir örnek. Hemen bakalım. Birinci şıkkımızda bir numarada px eşittir 2x üzeri 4 artı x kare eksi 2 var. X üzeri 4, 4 bir doğal sayı, 2 bir doğal sayı. Zaten 2 eksi 2'nin yanında da x üzeri 0 vardır ve hiçbir zaman artık böyle tek tek sabit sayıları incelemeyeceğiz. Onu kabul edeceğiz direkt polinom olarak. Burada gördüğümüz hiçbir ifade polinom tanımının dışında değildir. O yüzden bu bir polinomdur. İkinciye bakalım. X küp var, küp kök x var ve 4 var. Burada hepinizin gördüğünü düşünüyorum. Küp kök x. Küp kök x nasıl çıkar dışarıya? Küp kök x eşittir x üzeri 1 bölü 3 olarak çıkar. Bunun üstünde kuvveti 1'dir. Kök de küp kök olduğu için 1 bölü 3. 1 bölü 3 de bir doğal sayı olmadığı için polinom değildir. 1 numara polinomdu, 2 numara polinom değildir. Px eşittir 5 üzeri x artı x üzeri 5. Hemen buna bakalım. X üzeri 5'te sıkıntı yok. 5 üzeri x.
Şimdi burada 5 üzeri x değil de x üzeri 5 olsaydı evet polinomdur diyecektik. Ama 5 üzeri x olmaz. Çünkü polinom içerisinde bu şekilde bir terim bulunamaz. X'in üstünde kuvvet olmalıydı. O yüzden 3'ü de eliyoruz. Bu da polinom değildir diyoruz. Dördüncüye bakıyorum. Px eşittir x üzeri 2 faktöriyel artı x. Şimdi 2 faktöriyel açarsak 2 faktöriyel nedir? 2 çarpı 1'den 2'dir. Bu da ne demek oluyor? X üzeri 2 artı x demek. Burada da polinom olmaması için hiçbir durum yok. Kuvvetler doğal sayı, bunun kuvveti de 1'dir. Ve tabanda da x var. O zaman bu da bir polinomdur diyoruz. 1 ve 4 numara polinom. Beşinciye bakıyorum. Beşincide x küp var. X küpte sıkıntı yok. 2011'de sıkıntı yok. Ama ortada 1 bölü x kare var. Demişti ki payda da x olmamalı. X'ler yukarıda olmalıydı. Pay kısmında olmalıydı. O yüzden bu da polinom değildir. Çünkü bu yukarı çıktığında x üzeri eksi 2 olacak. Eksi 2 de bir doğal sayı olmadığı için polinom olmayacak. Bu ifadede bu soruda 1 ve 4 numara, yani iki tanesi polinomdur diyoruz. Şimdi polinomun derecesi, katsayıları ve sabit terimi. Bunlara bakacağız. Px ifademiz, polinom ifademiz yukarıdaki tanımdaki ifadenin aynısı burada. Bu polinomda an x üzeri n, an eksi 1, x üzeri n eksi 1, a2, x kare, bunların her birine ayrı ayrı polinomun terimleri denir. Bu a olan a, an, an eksi 1, a2, a1, a0 bu sayılara polinomun katsayıları denir. X değişkeninin aldığı en büyük üsse, en büyük kuvvete polinomun derecesi denir. Yani bu kuvvetlerden hangisi en büyükse o polinomun derecesidir. Der Px ile gösterilir. Bir polinomun en büyük dereceli teriminin katsayısına polinomun baş katsayısı denir. A0 ifadesine de polinomun sabit terimi denir. Bu A0 dediğimiz yanında x yazmayan sayımızdır. Biz buna sabit terim diyeceğiz. Sorularımıza geçelim. Evet, bu örneğimizde Px polinomu verilmiş. Bu polinom için aşağıdaki ifadelerden doğru olanlar için boş kutulara D, yanlış olanlar için de Y yazınız demiş. Polinomumuz neymiş? 6x üzeri 5 eksi 4x küp artı 2x kare eksi 7.
Bakalım birinci şıkkın A şıkkımızda ne var? Px'in derecesi 5'tir. Derece neydi? En büyük katsayısı, en büyük kuvveti olan x. X üzeri 5 var, x küp var, x kare var. Bunlardan hangisi en büyük? X üzeri 5 en büyük. O zaman bunun derecesi 5'tir. Yani şöyle yazayım. Der px olarak yazıyoruz. Eşittir 5'tir. Bu demek ki A şıkkımız doğru. Px'in baş katsayısı 5'tir. Baş katsayı nedir? Derecenin, en büyük derecenin önündeki katsayı. O zaman burada en büyük derecemiz x üzeri 5 olduğuna göre bunun önündeki katsayı 6. Px'in baş katsayısı 6'dır. Bu yanlış. Px'in katsayılar toplamı eksi 3'tür. Katsayılar toplamı nedir? Her bir terimin katsayısını toplayacağım. Birinci terimin katsayısı 6'dır. İkinci terimimiz x küptür. X küpün katsayısı eksi 4'tür. Üçüncüsü x kare, x karenin katsayısı artı 2. Ve son olarak eksi 7'miz var. Bunları toplarsak 6 eksi 4 2, 2 artı 2 4, 4 eksi 7 eksi 3. Yani C şıkkımız da doğrudur. D şıkkında ne demiş? Px'in sabit terimi eksi 7'dir. Şimdi sabit terim dediğimiz yanında x olmayan katsayıdır. Hemen bakıyoruz. Yanında x olmayan katsayımız eksi 7'dir. Doğru. Bu polinomun sabit terimidir. Px'in 4 tane terimi vardır. Nelerdir bunlar? 4 tane terim diyor. Birinci terimimiz 6x üzeri 5. İkinci terimimiz eksi 4x küp. Üçüncü terimimiz 2x kare. Dördüncü terimimiz eksi 7. Evet, 4 tane terimimiz varmış. Bu da doğru oldu. Yani sadece burada bir tanesi yanlış, diğerleri doğruymuş. Hemen geçelim diğer sorumuza. Dördüncü örneğimizde yine bir px polinomumuz var. Polinomun derecesini, baş katsayısını ve sabit terimini soruyor. Bunların toplamını soruyor. Polinomumuza bakalım neler varmış terimlerimizde.
8x üzeri 7 artı 3x küp eksi 4x kare artı 7x eksi 5. 1, 2, 3, 4, 5 tane terimimiz var. Derece dediğimiz neydi? X'lerin hangisinin kuvveti en büyükse derece oydu. Burada da en büyük derece x üzeri 7'de var. O zaman polinomun derecesi der px olarak yazıyorduk. Eşittir 7 diyoruz. Şimdi bizden istenen derece, baş katsayı ve sabit terimdi. Derecemiz 7. Baş katsayımız x üzeri 7'nin önündeki katsayı yani 8. Baş katsayımız eşittir 8 ve sabit terim. Sabit terimde herkes görebiliyordur eminim. Yanında x olmayan sayımız eksi 5. Bunların toplamı isteniyor bizden. 7 artı 8 15 yapacak. Eksi 5'imiz var. Geriye 10 kalacak. Devam edelim. Evet, daha önce tanımda bahsetmiştim. Eğer iki tane değişken varsa biz bu iki terimli, pardon iki terimli diyorum. İki değişkenli çok terimlidir. Yani iki değişkenli polinomdur. İki değişkenli polinomlarda şöyle yapıyoruz. Dereceleri topluyoruz. Yani burada bakın birincisinde x küple y kare var. O zaman bunun x küple y kareye baktığımızda birinin kuvveti 3, birinin kuvveti 2. 3 ile 2'yi topluyoruz. Buradan 5 geliyor. X üzeri 2, y üzeri 5. 5 ile 2'yi topluyoruz. Buradan 7 geliyor. X üzeri 3, y üzeri 6. 6 ile 3'ü topluyoruz. 9 geliyor. X üzeri 1, y üzeri 1. 1 ile 1'i topluyoruz. 2 geliyor. En büyük derece hangisidir? 9'dur. O zaman diyoruz ki biz bu polinomun derecesi 9. İki tane değişken olursa da bu şekilde yapıyoruz. Altıncı örneğimize bakalım. Altıncı örneğimizde bize bir polinom verilmiş. Bu polinomda x'lerin kuvvetleri verilmemiş. Yani x'lerin kuvvetlerinde bilinmeyen var. Burada m'nin alabileceği değerler toplamı soruluyor. Birincisinde x'in kuvveti 12 eksi 2m. Bunun bir doğal sayı olması gerekiyor.
İkincisinde ise 20 bölü m eksi 2. Bunun da bir doğal sayı olması gerekiyor. Şimdi 20 bölü m eksi 2'den başlayacağım. Buradaki m eksi 2'nin alabileceği değerler 20'yi tam bölen sayılar olmalı ve pozitif olmalı doğal sayı olabilmesi için. O zaman m eksi 2 mesela ne olur? 20'nin bölenleri 21'e bölünür, 2'ye bölünür, 4'e bölünür, 5'e bölünür, 10'a bölünür ve 20'ye bölünür. 20'nin bölenlerini yazdım buraya. Bunları m eksi 2'yi sırayla eşitleyerek veya her birine 2 de ekleyebilirim. Çünkü şöyle bir tanesini de göstereyim. M eksi 2 1'e eşitse m'nin 2 eksi 2 diğer tarafa aldığında m'nin 3 olması gerekir. Bu ne demek? Bu eşit olduğu değerin 2 fazlası olmalı. O zaman 1'den m 3 geliyor. 2'den 2 eklersem 4 geliyor. 4'ten 6 geliyor. 5'ten 7 geliyor. 10'dan 12 geliyor. 20'den de 22 geliyor. Bu m'nin buradaki alması gereken alabileceği değerler. Peki bunları ben 12 eksi 2m'de değerlerine yazarsam doğal sayı elde eder miyim? Bu önemli. Hemen bakıyorum. 12 eksi 2m'nin doğal sayı olması için sıfırdan büyük veya eşit olmalı ve bir tam sayı olmalı. Bunu neler sağlar? 3'ü bir yerleştirirsek aslında tek tek deneyeceğim. 12 eksi 2 çarpı 3 eşittir. Burası 6 yapacak. 12 eksi 6'dan 6 yapacak ve bu sağlayacak. Yani m'nin 3 değeri sağladı. 12 eksi 2 çarpı ikinci değerimiz 4. 2 çarpı 4'ten 12 eksi 8 eşittir 4 yapacak. Bu da bir doğal sayı olduğu için bu da sağladı. Yani şu ikinci değerimiz de sağladı. Biraz aşağı ineceğim. Şöyle. Devam edelim. 6'yı deneyeceğim şimdi. 12 eksi 2 çarpı 6 eşittir. Burası 12 eksi 12'den 0 olacak. Bu da bir doğal sayıdır. Bu da sağladı. Ama 7'den sonrası sağlamayacak. Neden? Negatife geçecek artık. 12 eksi 2 çarpı 7 eşittir. Burası 14. Eksi 14 oldu. Yani 12 eksi 14 eksi 2 olacak ve eksi 2 bir doğal sayı değildir. O zaman m'nin 6'dan sonra 6'dan daha büyük aldığı değerler için 12 eksi 2m ifadesi bir doğal sayı olmayacağı için buradaki 3 değer alınmayacak. Alabileceğim sadece 3 tane değerim var. 3, 4 ve 6. Bunların toplamı soruluyordu bize.
Toplamı sorulduğu için buraya 3 artı 4 artı 6'dan cevabımız 13 olacak. 7. örneğimize geçiyorum. Ve son örnek olması lazım. Evet, son örneğimiz. Px eşittir a artı 3 x üzeri 10 eksi 8 çarpı b x üzeri b eksi 1 artı 5 çarpı x küp eksi 7. Polinomunun derecesi 6 ise a artı b toplamı kaçtır? Şimdi hatırlayalım, polinomun derecesi neydi? X'in kuvveti en büyük olan kuvvet dereceydi. Bakıyorum şimdi. Burada bir x üzeri 10 var. Burada x üzeri b eksi 1 var. Burada x üzeri 3 var. X üzeri 3'te zaten bilinmeyen yok. Bu değil. Burada derece olsaydı 3 değil 6 olurdu. Bunu geçtim. Ama burada bir x üzeri 10 var. Eğer bunun önünde bir gerçek sayı olsaydı, yani sıfırdan başka bir gerçek sayı olsaydı, derecemiz 10 olmalıydı. Çünkü 10 6'dan daha büyük. Bu ne demek? X üzeri 10'un ifadenin aslında olmaması gerekiyor. Yani a artı 3'ün 0 olması gerekiyor. Buradan da a'nın eksi 3 olması gerektiğini buluyoruz. Peki derece nerede o zaman? O zaman şu ortadaki terim bize, yani eksi 8 çarpı x üzeri b eksi 1 terimi dereceyi vermeli. Yani buradaki kuvvetin 6'ya eşit olması gerekiyor. Başka seçeneğimiz yok çünkü. B eksi 1'in 6 olması gerekiyor. B'nin 6 artı 1'den 7 olması gerekiyor. Bizden istenen A artı B toplamı eksi 3 ile 7'yi toplarsak buradan cevabımız 4 çıkacak. Evet arkadaşlar, şu an bu videomuzda polinoma giriş yapmış olduk. Polinom kavramını gördük. Polinomun baş katsayısı, derecesi, terimleri, sabit terimi, bunları gördük. Bir sonraki videomuzda yine polinoma devam edeceğiz. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.